Şimdi gelelim konumuza. Şimdi bu vaftiz meselesini insanlar hep söylüyorlar ki işte önemli olan İsa'ya iman etmek. Şimdi bunu da niye göre söylüyorlar? Şundan dolayı söylüyorlar. İşte biliyorsunuz Katolikler, Ortodokslar insanları vaftiz ediyorlar. Yani nasıl vaftiz ediyorlar? İşte ne bileyim yani çocuğu, bebeği, deliyi <laughs> hiç fark etmiyor. Tutuyorlar, vaftiz ediyorlar. Nedir işte vaftiz olursa cehenneme gitmeyecek bundan dolayı. Ama aslında Tanrımız bize sorumluluğu olan insanların cehenneme gideceğini defalarca söyledi. Yani sorumluluk ne demektir sorumluluk? Kendi kendine karar verebilme yeteneğine sahip olan insanlar. Bugün bir akli dengesi bozuk olan insanlara ne diyorlar? Ruh sağlığı bozuk diyorlar. Yani orada bile yazıyor. Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. Yani ruhsal durumu bozuk. Ruhsal durumu bozuk olan bir insanın yani iman etmesi veya vaftiz olması beklenebilir mi? Ya da böyle bir şey yani olsa, yani diyelim ki o orada iman etti, vaftiz oldu. 5 dakika sonra onun satanist olmayacağını ne bilirsin ya? Değil mi? Çünkü adamın akli dengesi yerinde değil. O yüzden de yani bunun bir sorumluluğu yok. Aynı şeyi bir çocuk için de söyleyebiliriz. Çünkü niye? Çocuk da aynı. Yani bir sorumluluğu yok. Aynı şeyi bir bebek için de söyleyebiliriz. Onun da öyle bir şeyden haberi yok ve bir sorumluluğu da yok. Bu yüzden de işte bazı arkadaşlar yani Katoliklerin örnek göstererek, Katolikleri ve Ortodoksları yani Pravoslakları örnek göstererek ya işte vaftiz önemli değil, onlar vaftiz oluyor da sanki imanlı mı oluyor, önemli olan iman etmek falan diye onu örnek göster. Ama aslında bu örnek gösterecek bir şey değil. Neden örnek gösterecek bir şey değil? Tanrı'ya uygun olan şeyler örnek gösterilir. Tanrı'ya uygun olmayan şeyler örnek gösterilmez. Bu yüzden de yani o insanların bebeği vaftiz etmesi, çocuğu vaftiz etmesi veya deliyi vaftiz etmesi bizi ilgilendiren bir durum değil. O onların şahsi kendi düşüncesi. Ve onlar da bu kitabı okuyorlar. Bu kitapta yazıyor zaten. Biz bu kitabı gidip onlara anlatacak halimiz yok. Onlar da biliyor, onlar da okuyor. Onların kendi dilinde de var. Hangi dilde okuyorlarsa o dilde de var. Burada önemli olan nedir? Önemli olan sorumluluğunu alabilecek olan insandır. Yani kendi idaresini yapabilecek olan insandır. Bu yüzden de vaftiz olacak olan insanın önce bir sorumluluk alabilecek şeyi olmalı, yetkisi olmalı. Bu ne demektir? Kendi kendini idare edebilecek konu. İşte bu kızlarda işte ne bileyim hani 13-14 yaşında olabilir. Çünkü regl olduğu zaman kendini bilmeye başlıyor artık kızlar. Erkeklerde 14, 15, 16 insana göre de değişiyor bu bazen. Çünkü niye? Bir bakıyorsunuz mesela 12 yaşında çocuk 20 yaşında genç gibi oluyor bazen. Bazen bakıyorsunuz 20 yaşında bir genç 10 yaşında çocuk gibi davranıyor. Yani akli dengesi yerinde, her şey yerinde ama sadece kafa uçuyor yani böyle. Anladınız mı? O yüzden de yani erkeklerde 14'te 14 yaşı diyebiliriz yani en altta 14 inebiliriz. Kızlarda da işte 13, 14, 15 o civarda. Yani bunlar kendini bilecek yaş. Kendini bilecek yaş. Bu yaştaki insanları, gençleri, çocukları vaftiz edebiliriz. Akli dengesi yerindeyse, bir sağlık, yani sağlık olarak sadece akli denge lazım. Başka bir şey lazım değil. Kolu yok, bacağı yok, gözü kör bilmem ne falan, bunların bir önemi yok. Anladınız mı? Yani yürüyemiyor, felç olmuş, şu olmuş falan. Hayır, bu değil. Sağlıklı düşünebilecek olan insan, sağlıklı düşünebiliyorsa o lazım. Yani iman ediyorsa neye iman ettiğini bilmesi lazım. Yani neye iman ediyorum ben? İman ediyorum da niye? Bugün aynı şeyi yani akli dengesi bozuk olan bir insan için düşünemeyiz değil mi? Ya da sağlıklı düşünemeyen. Ama bir insanın gözü kör diye aklı çalışmayacak diye bir kaide yok. Gözü körse aklı çalışıyordur. Yani evet, bu yüzden de yani bu vaftiz meselesi bu şekilde. Şimdi dediğimiz gibi eğer insanlara birileri çıkıp da eğer işte ya vaftiz önemli değil, yani önemli olan işte iman etmek dediklerinde, işte asıl olan iman etmek dediklerinde ben de söylüyorum, diyorum ki o zaman o pastör arkadaşlara <laughs> diyorum ya iman etmeyen bir insan niye vaftiz olsun? Yani adam iman etmiyorsa neden vaftiz olsun? Öyle değil mi? Yani eğer bir insan iman etmiyorsa vaftiz olmaya ihtiyaç mı var? Yani hangi sebepten dolayı vaftiz olacak bir insan? Hani ben iman etmiyorum, durup dururken beni niye suyun içine soksunlar? Niye şey yapsınlar? Ve bu sebepten dolayı şöyle de söylüyorlar. Yani iman etmedikten sonra diyorlar o vaftiz